Merhabalar, ben Yusuf Sarıcıoğlu. Top4Med'i bir arkadaşımın vasıtasıyla tavsiyesi üzerine tercih ettim. Evren Hocam bizimle süreçle alakalı ilgi başından sonuna kadar kendisi ilgilendi. Yapılan operasyon esnasında da yani beklediğimiz kadar ağrısızlı bir süreç olmadı. Evren Hocamız da zaten bizi bilgilendirmeleriyle birlikte süreci sağlıklı bir şekilde ilerledik. Operasyon sonrasında ise sürekli zaten telefonla irtibat halinde kalarak süreçle alakalı sorularımızı istediğimiz şekilde sorarak her türlü cevaplarımızı aldık. Bugün 10. gündeyim Ekim'den sonraki. Gerçekten operasyonla ilgili elde ettiklerim gerçekten beni fazlasıyla memnun etti. Hatta beklediğimden de iyi oldu. Top4Med'i herkese tavsiye ederim. Çok memnun kaldık.